Sabır. Sabır kalp işidir. Kalbi kasvetten, masivadan kurtulmuş, imanın, ihlas ve takvanın nuruyla aydınlanmış olanlar, sabırlı olanlar olur olmaz basit şeyler için tehevvüre kapılmaz, taşkınlık yapmazlar. Sabır, sabit kadem olmak, tahammül göstermek, tedirgin olmadan yapılması gerekeni yapmaktır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ancak sabredenler hesapsız ecre nail olurlar. Zümer on. Sizde olanlar tükenir, Allah katında olanlarsa sonsuzdur, tükenmez. Sabredenlere ecirlerini yaptıklarından daha güzeliyle ödeyeceğiz. Nahil doksan altı. İşte onlar sabrettiklerinden ötürü cennetin en yüksek dereceleriyle mükafatlandırılırlar. Orada hürmet ve selamla karşılanırlar. Furkan yetmiş beş. Her Müslüman şu üç hususta sabırlı olmalıdır. Çünkü sabrın kemali bu üç hususta gerekeni yapmakla hasıl olur. bir. Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmekte sabır. iki. Allah Teala'nın yasak ettiklerini yapmamakta sabır. üç. Bela ve musibetlere tahammül gösterip isyan etmemekte sabır. Her Müslüman Allah Teala'nın emirlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerini yerine getirmekte azami gayret göstermeli. Zorluklar, engeller karşısında yılmadan, bıkmadan Kur'an'a ve sünnet doğrultusunda İslami bir hayat yaşamak için sabırlı olmalı, sebat etmelidir. Maalesef zamanımız insanı çok çabuk yılıyor, çok çabuk bıkıyor, en basit bir engel karşısında yıkılıveriyor. Halbuki peygamberler Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmekte ne büyük fedakarlıklara katlanmışlar, ne büyük sıkıntılar çekmişler, işkencelere, zulümlere düçar olmuşlar. Fakat asla Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmek hususunda tekasül göstermemişlerdir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. O göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Ona ibadet et ve bu ibadette sabırlı ol. Meryem altmış beş. De ki sizin Allah'tan başka taptığınız şeylere tapmak bana yasak edildi. De ki ben sizin arzularınıza uymam. Sizin arzularınıza uyarsam sapıtmış olurum ve hidayete erenlerden olmam. En'am elli altı. İslam yolunda, Allah'a kulluk yolunda ilerlerken birçok engellerle karşılaşırız. Birçok gayri İslami tekliflere muhatap olabiliriz. Böyle durumlarda asla gevşeklik göstermeden kulluk vazifemize devam etmeli, Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmekte sebat göstermeliyiz. Allah Teala'nın yasakladığı, İslam dininin haram kıldığı şeyleri yapmamak hususunda da sabırlı olmalıyız. Nefis haramlara, kötülüklere karşı meyyaldir. Malı, makam ve mevkii, şöhreti, övülüp methü sena edilmeyi sever.
Bu gibi şeylerden çok hoşlanır nefis. Halbuki bunlar öldürücü zehirdir. Müslüman kötülüklere, haramlara, günahlara karşı direnç göstermeli. Allah Teala'nın yasakladığı haramları yapmamakta kararlı ve sabırlı olmalıdır. İnsan zaman zaman hata ve kusur işleyebilir, haram sınırlarını zorlayabilir, bazı günahları irtikap edebilir. Böyle durumlarda kendimizi salıvermemeliyiz, gevşememeliyiz. Nefse, şeytana ve kötü çevreye ümit vermemeliyiz. Kötülüklerden kurtulmak, iyi bir insan, iyi bir Müslüman olmak için ümidimizi kaybetmemeliyiz. Ben Müslümanca yaşamayı beceremiyorum düşüncesine kapılarak kendimizi bunalıma sürüklememeliyiz. Kendimizi toparlayıp hemen tevbe ve istiğfar etmeliyiz. Dergâh-ı İzzet'e iltica etmeliyiz. Bilmeliyiz ki Rabbimiz Teala Rahmandır, Rahim'dir, Gafurdur, Tevvap'tır. İslam'ın yasakladığı kötülükleri yapmamakta sabır göstermeli ve bu hususta nefis, şeytan, dünya ve insan engelini aşarken karşılaştığımız zorluklara tahammül etmeliyiz. Yılmadan, bıkmadan, sabrı sebatla kötülüklerden kurtulmak, haramlardan uzak kalmak mücadelesini sürdürmeliyiz. Bir kötülüğü kalbimizden geçirdiğimiz zaman Allah Teala bizimle beraberdir, bize bizden daha yakındır, O bizi görüyor, yaptıklarımızı biliyor, haberdar oluyor. Ondan hiçbir şey gizli kalmaz diyerek kalbimize sahip olursak veya bize bir haram, bir çirkin iş sunulur da böyle bir kötülüğü yapmaktan Allah'a sığınırım diye iltifat etmezsek, Allah Teala bize iki cennet vaat ediyor. Rahman Suresi kırk altıncı ayet-i kerimede. Ne büyük bir mutluluktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu sabrı gösteren kişinin mahşerin o dehşetli anında arşın altında gölgeleneceği müjdesini veriyor. Kişiye sadece amelinin fayda vereceği, güneşin bir arşın yaklaştırılacağı, insanların günahlarına göre ter deryasına dalacakları o dehşetli günde arşın altında gölgelenmek ne saadet ve ne büyük mutluluk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cennet nefsin hoşlanmadığı zahmetli işlerle elde edilir. Cehennemse nefsani lezzetlerle hak edilir. Sabır göstermemiz gereken diğer bir husus da bela ve musibetlerdir. İnsan hayatı boyunca bir takım sıkıntılara, bela ve musibetlere düçar olabilir. Müslümana yakışan isyan ve tuğyan etmeden Allah'tan gelen ne surette olursa olsun ister hoşuna gitsin, ister gitmesin rıza göstermek, sabır göstermek ve hoşnut olmaktır. İnsanlar bir, ya isyan ve tuğyanlarından, yaptıkları kötülüklerden, zulüm ve haksızlıklardan, iki, ya imtihan olunmak için, üç, ya da Allah indinde derecelerinin yükselmesi için bela ve müsibete düçar olurlar.
Her üç halde de sabr-ı sebat göstermek, isyan ve tuğyan etmemek gerekir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Yoksa siz, sizden önce gelip geçmiş kavimlerin başlarına gelenler size de gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokundu ki ve öyle sarsıldılar ki, peygamber ve onlarla beraber iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediler. İşte o zaman onlara şüphesiz Allah'ın yardımı yakındır denildi. Bakara iki yüz on dört. Allah yolunda Allah için hizmet ederken gelen bela ve musibetler ne güzeldir. Nefsimiz, şehvetimiz için kötülük peşinde koşarken gelen bela ve musibetse ne kötüdür, ne büyük bir felakettir. İmtihan için, sınanmak için bela ve musibetlere düçar olabiliriz. Sabretmek ve kazanmak ne büyük bir mutluluk ve fazilettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizden önceki milletlerden iman eden kimse yakalanıp kazılan bir çukura atılır. Sonra bir testere getirilip başından başlayarak ikiye ayrılırdı. Onu dininden döndürmek için demir taraklarla tararlardı. Derilerini yüzüp kemiklerini ayırırlardı. Bütün bu yapılanlar onları dinlerinden çeviremiyordu. Vallahi Allah bu işi tamamlayacaktır. Hem de öylesine ki bir süvari San'a'dan çıkıp Allah'tan ve koyunlarını kurt kapmasından başka hiç kimseden korkmadan Hadramut'a kadar gidecektir. Ne var ki siz acele ediyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği o günler geldi ve Müslümanlar o saadetli, o mutlu, o huzurlu günleri yaşadılar. Daha sonra ise İslam'dan uzaklaşıp dünyaya dalmaları sebebiyle yeniden çeşit çeşit zulümlere uğradılar ve hala uğramaktalar. Yeniden Rabbimize döner, tağutlara değil, yalnız Allah Teala'ya boyun eğer, itaat edersek, Allah için dini mübini İslam'a hizmet etmek azmiyle gayret kuşağını kuşanırsak, yalnız Allah'a kulluk eder, yalnız O'ndan yardım diler, O'na tevekkül eder, Allah yolunda sabırla hizmet edersek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği o huzur günleri yeniden gelecek ve Müslümanlar yeniden izzet ve şerefe kavuşacaklardır. Sebat. Sebat, bir meselede etraflıca düşünüp ehliyle istişare ettikten sonra verilen kararı uygulamak ve bu hususta tereddüt etmemektir. İşlerin icrasında sebat göstermek, metanetli olmak kuvvetli bir irade ister.
Zayıf iradeli insanlar çok basit sebepleri bahane ederek alınan kararların hayata geçirilmesi hususunda tereddüt ederler, gevşeklik gösterirler. İşleri sürüncemede bırakırlar. Böylece birçok hayırlı işler yapılamaz olur. Netice itibariyle fert ve toplumlar zarar görür. Hele zamanımızda günler ve aylar değil, saat ve dakikaların fevt edilmesi sonu felaketlere dönüşebilecek hadiselerin zuhuruna sebep olabilir. Ülkeler arası füzelerin, atom ve hidrojen bombalarının, kimyasal silahların bulunduğu bir devirde, bir dakikalık gecikme bir ülkenin, belki de ülkelerin yıkımına, insanlığın helakine sebep teşkil edebilir. O bakımdan her Müslüman, bilhassa yönetici durumunda olanlar, bir. Etraflıca düşünmek, işin önünü sonunu hesap etmek, iki. Ehil insanlarla istişare etmek, üç. Gerektiğinde süratle karar vermek, dört. Karar verdiği zaman da bu kararı zamanında, geciktirmeden, tereddüt etmeden uygulamak özelliklerine sahip olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istişare etmesi gereken konularda istişare eder. Karar verdikten sonra da bu kararı uygulamakta ona hiç kimse mani olamazdı. Bunun en canlı örneğini Uhud Harbi'nde görmekteyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görüşü Medine içinde kalıp müdafaa savaşı yapmakken, Bedir Muharebesine katılamayan sahabilerin ve amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın Medine dışına çıkıp düşmanı karşılamak ve meydan savaşı yapmak doğrultusunda görüşlerine uygun olarak karar verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zırhını giyip silahlarını kuşanıp dışarı çıkınca ashab-ı kiram, "Ya Resulallah, sen nasıl istersen öyle yapalım" dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir peygamber zırhını giyip savaşa karar verdikten sonra geri kalmak ona yakışmaz buyurdular ve Uhud dağı eteklerinde o meşhur savaş vuku buldu. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. İşler hususunda onlarla, Müslümanlarla istişare et. Artık kararını verdiğin zaman da Allah'a tevekkül et. O kararı uygula. Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran yüz elli dokuz. Müslüman sebatkar olmalıdır. Metanet sahibi olmalıdır. Dinimiz İslam bizleri imanımızda, İslami hizmetlerimizde, İslam düşmanlarıyla yaptığımız savaşlarda, dünyevi, uhrevi bütün işlerimizde sabit kadem olmamızı istiyor. Kararsız, mütereddit bir insandan hiçbir hayırlı iş zuhur etmez. Böylelerinin iş başında bulunmaları, devlet yönetiminde vazife almaları, o toplum, o memleket için büyük kayıplara, büyük felaketlere sebep olur.
Bu konuda da çok iyi bir eğitim yapılması, sağlam, kuvvetli, irade sahibi kişilikli insanlar yetiştirilmesi gerekir. Anne babalar, öğretmenler, yöneticiler bu hususa ehemmiyet vermelidirler. Ali İmran Suresi iki yüzüncü ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Sabredin, sebat gösterin. Cihat için hazırlıklı ve uyanık bulunun ve Allah'tan korkun ki felaha eresiniz. Şükür. İman sabır ve şükürdür. Gerçek müminler sabrederler, şükrederler. Sabretmeyen ve şükretmeyen de hayır yoktur. Allah Teala şöyle buyuruyor. Beni zikrediniz ki ben de sizi anayım. Bana şükrediniz. Sakın nankörlük etmeyiniz. Bakara yüz elli iki. Kulun şükrü Allah Teala'nın verdiği nimetleri onun istediği yerlerde, onun istediği şekilde kullanmasıdır. Onun istemediği şekilde ve tarzda istimal etmekse küfran-ı nimettir. Gerçek manada şükür öncelikle nimetin kimden geldiğini iyi bilmek, nimeti ihsan edeni tanımak ve iman etmektir. Allah Teala'ya şükür kalple olur, lisanla olur, diğer azalarımızla olur, mal ile olur, ilimle olur. Kalbin şükrü iman etmek, ihlas, takva sahibi olmak, kalbi aşkullah, muhabbetullah'la tenvir etmek, masivadan temizleyip ahlaki güzelliklerle donatmak ve benzeri güzelliklerdir. Dilin şükrü, Allah Teala'yı hamdü sena etmek, onu devamlı zikretmek, hakkı söylemek, iyilikleri emredip kötülüklerden men etmek, İslam'ın hakikatlerini tebliğ etmek, İslam düşmanlarına, mülhitlere, din tahrifçilerine karşı İslam'ı savunmak ve benzeri. Diğer azalarımızın şükrü, her birini yaratılış gayesine uygun olarak kullanmak, Allah Teala'nın yasak ettiği, haram kıldığı kötülüklerde kullanmamak. Mesela harama bakmamalı, mala yani lüzumsuz lakırdılar yapmamalı, gıybet ve dedikoduları dinlememeli, ayağımızı Allah'a isyan olan yerlere gitmekte kullanmamalı, elimizi zulme vasıta kılmamalıyız. Aklımızı hakkı anlamak, gerçeği görmek ve idrak etmek, dilimizi hakkı konuşmak, kulağımızı hakkı dinlemek, Allah kelamını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini, hikmet ehlinin hayır öğütlerini, hikmetli sözlerini dinlemek, elimizi yetim başı okşamak, zulme mani olmak, keza ayaklarımızı Allah yolunda tozlanmaları için ve benzeri yerlerde kullanmak suretiyle azalarımızın şükrünü eda etmiş oluruz.
Malın şükrü. Malı Allah Teala'nın emrettiği şekilde helal yollarla elde etmek, ona haram karıştırmamak, faiz karıştırmamak, malımızın zekatını zamanı gelince geciktirmeden kuruşu kuruşuna hesaplayarak eksiksiz olarak vermekle, malın fazlasını fakir ve muhtaçlara, yetim ve dullara, ilim tahsil eden talebelere, İslami hizmetlere harcamakla olur. İlmin şükrü, ilmi dünyalık elde etmek, makam, mevki işgal etmek için değil, yalnız Allah için tahsil etmek. İlmi bayağı dünyevi çıkarlara alet etmemek, onunla amel etmek, başkalarına öğretmekle olur. Aksi takdirde küfran-ı nimet yapılmış olur. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Siz şükreder ve iman ederseniz Allah size niçin azap etsin? Allah şükredenlerin mükafatını verici ve onların ne yaptıklarını bilendir. Nisa yüz kırk yedi. Allah Teala sabredenleri ve şükredenleri sever. Sabredenlerle ve şükredenlerle beraberdir. Sabretmesini ve şükretmesini bilenler neticede kazanırlar. Allah Teala'nın nice nice lütuf ve ihsanına nail olurlar. Müslümanlar Allah yolunda hizmet ederken, cihad ederken uğradıkları bela ve musibetlere sabrettikleri, az da olsa çok da olsa Allah Teala'nın verdiği nimetlere şükrettikleri zamanlarda zafer elde etmişler, izzet ve şerefe kavuşmuşlardır. Ehli hikmet, az nimeti az sanma kimden geldi ona bak, az günahı az sanma kime karşı ona bak demiştir. Hayır azda mıdır çokta mıdır bilemeyiz. Öyleyse kula düşen kendine düşeni yaptıktan sonra içinde bulunduğu hale şükretmektir. Her halükarda sabretmektir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. İbrahim şüphesiz Allah'a boyun eğen ve ona yönelen bir önderdi. Puta tapanlardan değildi. Rabbinin nimetlerine şükrederdi. Rabbi de onu seçti ve doğru yola eriştirdi. Nahl Suresi yüz yirmi yüz yirmi bir.